mıyım bakayım?
Demedim mi telif atıyorum sana diye?
Ben sana...
Bizzat sana mesaj atmadım mı telif?
Ha, ben... Ya abi.
Niye sekiz saniyelik video kullanıyorsun sen?
Hadi bir beş dakika daha konuş. Bir beş dakika daha konuş. Yalan söylüyorum.
Yakışıyor mu sana? Yakışıyor mu? sekiz saniyelik, on saniyelik videolar üzerinden algı yapmak Alper Bahadır'a yakışıyor mu?
Var var biraz daha var.
Rica ediyorum, bağırmadan konuşmaya çalışacağım. Lütfen, lütfen. Şimdi e, sevgili Caner Bahadır'la konuştuk biz üçlü.
Anlat. Anlat. Ya kardeşim Caner Bahadır alsanıza şuraya ya.
Dedi ki ortada bir cenaze var.
Bir ne demek ya? Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ortada bir cenaze var. Bu cenazeyi kaldıralım.
Bir dakika. Yönetici.
Kaldıralım.
Yönetici.
Dinle bir dakika ya, rica ediyorum bak, bağırmadan
Bir dakika.
Bülent abi,
konuş.
Bir dakika.
Bülent abi konu o değil. Boş ver. Girme Caner'e falan gir.
İsim, ismi geçen herkes gelsin abi.
Ya hayır ya, ben sevdiğim birisi kendisi.
Girme, girme.
İsim veriyorsa gelsin abi. Ben bu adamla baş edemem.
Okan'a, Okan Koç'a da
Sallıyor bu.
Gelsin.
girme. Burada iki tane
Yani Okan
Gelsin.
problem var Bülent abi.
Koç da ismi geçiyorsa buraya gelecek.
Şimdi dedi ki bak bakın ben elimden geleni yaptım.
Caner Bahadır da gelecek.
Ben dedim ki mahkemeyi geri çekerim.
Abi bir şey söylüyorum.
Sıkıntı yok ama bundan sonrası için söz veriyor musunuz?
Ya birader.
Evet dedi. Mahkemeyi çektiğim günden beridir saldırıyorsun Alper Bahadır. Mahkemeyi çektiğimden beridir.
Evet devam et. Ee, yönet Halil.
Yalan mı?
Okan Koç bağır.
Yalansa yalan de.
Bağır kardeşim.
Yalan mı?
Bak ben bağırmadım.
Bunu söyle.
Bağır.
Abi bir dakika abi. Alper abi.
Şimdi ben ne zaman konuşabileceğim?
Kardeşin söz vermedi mi?
Bak sakinim ben.
Okan Koç bundan sonra olmayacak demedi mi?
O, Okan Okan Koç'u çağırır mısınız?
Yalan mı? Mahkemeyi çekmedim mi? Sözümde durmadım mı ben?
Caner Bahadır'ı çağırır mısınız?
Sözümde durmadım mı?
Bak Bülent.
Ben sözümde durdum. Sen durmadın.
Bülent abi sakin. Sakin abi. Lütfen.
Bak Bülent, üzerindeki gömleği yırtarsan daha seksi olur.
Sakin. Alper.
Arkadaşlar ben müsaadenizi istiyorum.
Daha seksi olur. Müsaade yok. Ben konuştum.
Bundan sonra mahkeme. Bundan sonra Alper Bahadır'ın kurduğu mahkeme değil.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Gerçek Türk Adaleti Mahkemesi'nde hesaplaşacağız bundan sonra.
Hı. Niye benden özür diledin canlı yayında binlerce hatasızsan?
Sen benim hakkımda tweetler atmaya, Space odasında konuşmaya devam et.
Bak kaçacaksın sen şimdi konuşmayı.
Hepsi kayıt altında.
Mağduriyet kaçacaksın.
Sen bak, ben yayınlar yapıyorum.
Gelecek Okan bekle.
YouTube yayınları hepsi kayıt altında.
Ya bekle gelecek Okan.
Sen zannetme ki Space odası kayıt altına alınmıyor zannetme.
Bülent kaçacak mısın?
Bunların hepsi kayıt altına alınıyor.
Kaçacak mısın? Bak Bülent'ciğim kaçacak mısın?
Neler söyledin, nasıl tehditler ettin. Hepsi kayıt altında.
Bülent'ciğim kaçacak mısın?
Hepsi. Hepsi.
Bülent'ciğim kaçacak mısın? Bak ben sakin konuşuyorum. Kaçacak mısın? Kaçacak mısın? Okan da gelsin, Caner gelsin.
Ne kaçacağım ben?
Anlattıklarını yalanlasınlar.
Ne kaçacağım ben?
Lütfen. Bak Caner yalanladı seni.
Allah'ın izniyle ben ne kaçacağım ben? Allah'tan başka hiç kimseden korkmamışım bugüne kadar.
Tamam.
Vereceğimiz bir canımız var.
Ya sen niye korkacaksın? Okan sana ne yapıyor Bülent?
Sen benim canımı al almandan mı korkacağım ben seni ya?
Bülent bak kalbin, kalbin malbin tekleyecek. Lütfen bu soru benim üzerime kaldı.
Ne kalbim tekleyecek? Allah'a şükürler olsun. Benim herhangi bir sağlık problemim yok.
Sakin. Bülent'ciğim sakin ol. Bülent'ciğim sakin ol.
Gayet sakinim ben. Gayet sakinim.
Tam sakin ol. Şimdi biz Caner Bahadır'la isim verdiğimiz anda davet edebiliyor muyuz?
Sen benimle niye uğraşıyorsun arkadaş? Ben sana verdiğim sözleri tutmama rağmen sen benimle niye uğraşıyorsun?
Bülent'ciğim sakin ol. Bak Erdal, bak ben üslubu, üslubu bak.
Hadi hodri meydan açıkla.
Sizi dinledim. Ne e, ismi geçenler çağırıyorsunuz, ne Bülent Bey dinliyor, ne de ben bunu söylediklerine karşı cevap verebiliyorum. Daha da konuşsun ama ismi geçenlere davet edelim o zaman yani.
Buyurun. Buyurun evet. Gelsinler.
Çünkü bu arkadaş
Tamam, varsa Okan Koç'a bir istek gönderin.
bu arkadaş Okan Caner'e de gönderin.
Abi ben Okan Koç'a Alper abi.
Bu arkadaş Caner, Caner efendim kardeşim Caner'le ilgili alın da söylesin.
Ha, Alper abi bana bana D M'den yazar mısın hesabını? Ben bilmiyorum çünkü hesabını. Ben ona göre davet edeyim Caner'i.
Hı?
Tamam. E, iddiasını söylesin o kişilerle ilgili. Ne diyorlarsa.
Evet, beni aradılar.
O...
Dediler ki bu mahkemeyi kaldıralım.
Hı.
Bu ortada bir cenaze var.
E, Caner mi seni aradı?
Cenazeyi kaldıralım.
Caner mi seni aradı?
Tamam dedim. Mahkemeyi ben söz veriyorum.
Caner mi seni aradı?
Geri çekeceğim.
Caner mi seni aradı?
Onlar da dediler ki bundan sonra bir problem olmayacak.
Caner mi seni aradı?
Biz varız.
Caner mi seni aradı?
Caner Bahadır kardeşimiz söyledi.
E, Caner Bahadır mı seni aradı?
Biz varız. Hatta bu olaydan sonra Caner'le iki defa daha konuştum.
Abi Samet Sarıkaya'yı da bağlar mısınız? Ve Samet Sarıkaya'yı da bağlar mısınız?
Bunlar boş
Bülent,
Arkadaş.
işler dedi. Bak bunlar boş işler
Bülent abi, Caner Bahadır
Abi
dedi.
aradı mı seni bu konuyla ilgili?
konuşturmuyor.
Nasıl?
Konuştur, konuşturmuyor.
Caner Bahadır aradı mı seni bu davayı kaldıralım diye?
Ama yalan söylüyor.
Evet.
Yalan söylüyor.
Yalan mı söylüyorum?
Ben konuşabilir miyim? Ben konuşabilir miyim? Müsaade var mı? Bak sakin konuşuyorum.
Buyur, buyur, buyur. Konuş, buyur.
Ben bunu artık bağırmayacağım. Bunu anladım. Bu mağduriyet kaçacak. Samet Sarıkaya'yı da bağlayın. Bülent Uslu Samet Sarıkaya'yı arayıp Caner Bahadır'la görüşmek istemiştir.
Evet.
Caner Bahadır onu aramadı.
Evet, evet, evet. Evet.
Oğlum niye Caner Bahadır aradı diyorsun o zaman?
Ya Caner Bahadır'la konuştuk. Şey, Okan Koç.
Sen Caner Bahadır'la bak lütfen.
Bak Caner Bahadır'la görüşme mevzusu başka bir mevzuydu.
Tane tane gidebilir miyiz? Tane tane gidebilir miyiz?
Mahkeme konusu başka bir mevzu.
Tane tane gidebilir miyiz?
Başka bir mevzu.
Tane tane gidebilir miyiz?
Evet, gidelim, gidelim.
Kavganın olduğu zaman maç... Bak bir dakika. Tane tane gidebilir miyiz?
Gidelim, evet, evet.
Tamam. Caner Bahadır'la ilk iletişimi kurmaya çalışan sen misin o mu?
Evet, ben, ben.
Tamam. O zaman burada be-, kaç kişi var burada? Sayıları sana iyi bilirsin. Ben bakacağım bir dakika. yedi bin kişi önünde Caner Bahadır beni aradı diyemezsin.
Yahu Caner Bahadır'la Okan Koç'la üçlü konuşma yaptık.
Diyemezsin. Bak lütfen ben konuşuyorum.
Aradı derken bana ulaş.
Tane tane gidebilir miyiz?
Bak lafları çarpıtma. Lafları, konuyu çarpıtma.
Çarpıtmıyorum. Bak yönetici kadar konuşuyorsun ya.
Konu başka. Benim veya onun araması değil konu.
Caner seni aramadı.
Konu, konu aramızdaki konuşmada mahkemeyi çekmem karşılığında verilen bir takım sözler var.
Sen Caner'e ulaşmak istedin. Üç gün boyunca, üç gün boyunca bana delikanlılıktan, bana delikanlılıklardan bahsediyorsun.
Sen bu sözünde durmuyorsun.
Bana delikanlılıktan bahsediyorsun. Polis korumasıyla geldin Alanya maçına.
Yahu sen yaptığın tehditlere karşılık biz mahkeme açmışız. Devlet koruma atamış.
Ha? Öyle. Şimdi ben ne zaman konuşabileceğim?
Bir tane koruma atamış.
Bunların hepsine
Yanımdaki, yanımdaki çocuklar benim eşimin bir tanesi kardeşi, bir tanesi arkadaşımız, bir tanesi meslektaşımız.
ee, ben ne zaman konuşabileceğim?
Sen neyden bahsediyorsun ya?
Ben ne zaman konuşabileceğim? Şimdi bu konuların hepsine cevap verebilir miyim? Mikrofonu kapatır mısın rica ediyorum.
Evet, buyurun, buyurun, dinliyorum.
Kapatabilir misin? Sesin kulaklarımı tırmalıyor da. Lütfen. Şimdi ben var odasına Bülent var diye saldırmışım. Doğru mudur arkadaşlar? Böyle dedi değil mi arkadaş? Var odası.
Aynen öyle söyledim. Aynen.
Tamam. Tamam. Lütfen tamam. Benim var odasına attığım tweetler Alper Bahadır'ı aratırsanız e, var odası etiketiyle bakıp lütfen bakabilir misiniz? Adam diyor ki Billong şikesi diyor. Adam diyor ki kuş takımı diyor. Kuşlar diyor. Tamam mı? Buradaki yedi bin kişinin dört bini var odasına saldırdı arkadaşlar. Normal bir Beşiktaşlı gibi. Benim takımıma şike yapılan bir denilen bir televizyon programına ben Bülent Uslu var diye saldırdım. Beşiktaş için saldırırım. Bu arkadaş bunu şahsileştirdi. Tamam mı? Bakın tweetler orada. Hata mı yaptım Berk? Hata mı yaptım Erdal?
E, hata mı yaptım Halil? Beşiktaş'a şikeci diyen programa veya Kerem neydi? Kerem İnan'a saldırıyorsun.
Şimdi, şimdi bak, bak yine, yine algı yapıyorsun.
Lütfen ben cümlemi bitirebilir miyim? Cümlemi bitirebilir miyim?
Sen dokuz buçuk başlıklı pazar günü saat on
Bak ben size müsaade ettim. Ben cümlemi, tamam, ben
Bülent abi, Bülent
ikiden altıya
kapatayım, konuş.
abi, Bülent abi.
kadar sen yayın yaptın mı Space yayını?
Abi şimdi o konuşsun sonra sen yine cevap verirsin lütfen abi.
Hayır bir dakika, algı yapıyor burada ama bak.
Ben algı yapmıyorum. Benim tweet...
Space yayını yaptın sen altı buçuk saat sadece beni konuşturdun ya.
Ee, beyefendi, yönetici beyler, yönetici
Sadece beni konuştun altı buçuk saat, unuttun mu? Taha Sarıgül'le
Abi tamam söylesin.
beyler, bu
birlikte yapmışsınız, unuttun mu?
Abi söylesin sen cevabını
Unuttun mu?
tamam
verirsin Bülent
Sen attığın
ben
abi.
tweetlerden değil, o tweetlerden değil, Space odalarından bahsedeceksin.
ben susarım. Ben susarım.
Orada ne konuştuğunu bir hatırla bakalım.
Ben susarım. Bülent Bey konuşabilir.
Hatırla. Hatırla bakalım.
Bülent Bey buyurun, söz hakkı sizde. Yarım saat daha konuşun.
Tamam.
Ama bu işten sıyıramaz.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Şimdi sen tweetlerden, Biyong'dan, kuşlardan falan bahsediyorsun da bu tamamen yanlış.
Evet.
Yanlış hatırlıyorsun. İnsanları da yanlış yönlendirmeye çalışma lütfen. Ben başlığı dokuz buçuk diye altı buçuk saatlik Twitter'da Space yayını açmış bir kişiyim ve
Ee, bakın, e, bakın Berk, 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 Berk,
Şu an bir
konu sadece Bülent
Berk
şey söyleyebilir
Uslu.
burada mısın?
miyim ya? Bir şey sö-
Berk, Erdal,
Buradayım abi buradayım.
Şu an
sizden bir şey rica edebilir miyim arkadaşlar? Alper Bahadır'ın tekiyle var odasını aratınca o tweetleri yukarıda lütfen paylaşın beyefendi görsün.
Şimdi ben Alper Bahadır'a bir şey sormak istiyorum.
tamam şöyle bir dakika bir dakika.
Bir şey soracağım.
Abi
Lütfen bakın ben,
Yüz, yüksek
Bülent abi.
bakın bana saygı duyulmuyor
müsaadenizle
Bülent abi.
burada.
Erdal'cığım bak. Yüksek müsaadenizle bak yüksek müsaadenizle bak Sinan Engin'i ben çok seviyorum.
Kavga etmemeye çalışıyorum. Mahkemelik misiniz? Kavga etmemeye çalışıyorum. Bu adam kaçacak, konuşamayacağım ben.
Bak bir dakika.
Bu adam kaçacak, konuşamayacağım.
Bir dakika. Sinan Engin'i ben çok seviyorum. Be, Alper Bey, Alper Bey beyaz futbolla alakalı da veyahut da Sinan abimizle alakalı da herhangi bir tweetler atmış mı? Onları da bir bulur musunuz? Çal-, şey yapar mısınız?
Ya şimdi konu konuyu açıyor abi bak. Yani yapmayın.
Çalışır mısın?
Burada bak bu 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 abi abi
Ya bak sevgili Alper Bahadır diyor ya hani tweetlerime bakın diye.
Ahmet Çakar'la, Ahmet, ben beyaz futbolla ilgili veya, bir dakika konuşabilir miyim?
Bir de beyaz futbolla alakalı Alper Bahadır'ın beyaz futbolla alakalı tweetlerine bir bakalım.
Hı.
Neler söylenmiş, kendisi nasıl karşılık
Bülent Bey, Bülent Bey, Bülent Bey,
Bülent abi, abi.
vermiş.
Rasim'le, Rasim,
Gökhan Dinç'le
Soruya cevap ver.
tamam.
alakalı bak Gökhan Dinç'le alakalı son altı ay hariç altı ay evvelindeki Gökhan Dinç'le alakalı tweetlerine, dip çetesiyle alakalı tweetlerine, Haluk bunlara bir bakalım, bir bakalım Alper Bahadır neler söylemiş.
Allah Allah. Hı. Evet. Niye Gökhan Dinç benim babamın oğlu mu? Ya sen beni sorgulayacak adam mısın? Ben Gökhan Dinç, Haluk Yürekli de bak ben İbrahim
Bir bakalım edelim. Bak bakın arkadaşlar ben kavga etmek istemiyorum. Kavga etmek istemiyorum.
Bülent buradan kaçma.
Kaçmıyorum da.
Benim canımı sıkma.
Kaçmıyorum da. Bak sen sen herkese herkese mahkeme kuruyorsun.
Algı yapıyorsun. Bir mikrofonu kapat konuş. Ne yapıyorsun?
Bak sen herkese, bütün Beşiktaşlara mahkeme kuruyorsun sen.
Allah Allah, ben bu yayına geldim ya. Ee?
Burada çok değerli Beşiktaşlar senin yüzünden bu platformu bıraktı gitti.
Ee? Kim?
Çok iyi biliyorsun sen.
Kim gitmiş? Söyle bakayım ismini.
Herkesin bir açığını buldun. Herkesin yok D M'den şunu yazmışsın, tehdit ettin.
Kim gitmiş? Kim gitmiş?
Herkese yok şunu yapmışsın, yok şu açığın var, yok şunu demişsin, yok programda Şenol Güneş'e şunu ima etmişsin, yok Cenk Tosun'a şunu demişsin.
Heh. Bak bunlar mahkemelik hareketler. Bu kaydı lütfen alsın birileri Bülent Bey. Sonra mahkemeye veriyorsun. Mahkemeye veriyorsun sonra. Bak suçluyorsun.
Bir Cenk Tosun için, bir Cenk Tosun için benim için elli tane tweet attın.
Bir kalbin var Bülent. Bülent sakin.
Space odasında bin defa bahsettin.
Bülent sakin.
Ya şunları yaparken, şunları yaparken kendine sen nasıl yakıştırdın ya?
Kalbin var Bülent'im. Bülent'im kalbin var. Bülent'im gömleğini yıkarsan daha güzel olacak.
Evet, buyur. Buyur.
Bak konuşmuyorsun.
Buyur, buyur. Buyur.
Konuşmuyorsun. Sen bana Beşiktaş davasını öğretecek adam değilsin.
Tamam. Sen mi öğreteceksin herkese Beşiktaş davası?
Bu bir. Ben sana öğretmek iddiam yok.
Sen mi öğreteceksin?
Kimse yok.
Benim de öyle bir iddiam yok.
Hadi.
Niye sen bana öyle bir şey söylüyorsun?
Tamam. O zaman bana diye bana demeyeceksin.
Niye sen bana öyle bir şey söylüyorsun? Niye böyle bir iddiada bulunuyorsun ya?
Benim Söyleyeyim. Bir konuşturun.
Ya sen benim Beşiktaşlı olmadığımı defalarca Space yayınlarında ima ettin. Bunu söylerken neden utanmadın Alper Bahadır? He?
Hiç utanmıyorum.
Utanmıyorsun değil mi?
Hiç utanmıyorum.
İnsanların Beşiktaşlığını sorgulamaktan utanmıyorsun değil mi?
En son bana şey demiştin, Kartal yuvasını ben ne aldım demiştim bir yayında. Faturaları koyunca sustun. Geçelim.
Ya ne faturası koydun sen ya?
Ben
Alper Bahadır adına ne faturası koydun sen ya? Orada üç beş tane fiş koydun ya.
Abi binlerce kişi şahit bak, ayıp ediyorsun ya. Yeniden koyarız ya.
Ya ya sen Alper Bahadır adına bir fatura koy bakalım ya.
Ne faturası istiyorsun?
Koy koy. Koy ne koyuyorsun?
Ne faturası istiyorsun?
Koy koy görelim ya. Ya sen bak Süper Chat'le alakalı sevgili Alper Bahadır bak.
Niye bir, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben onu bir kere yaptım da. Bir bir daha yapacağız. Beyler, beyler bu arkadaşlar
Bak sesim kısıldı.
Ya Bülent abi bir şey söyleyeceğim abi, lütfen
Ya sen çok özür dilerim.
ayıp ediyor.
rica ediyorum sizden.
Berk, Berk bir
Ayıp ediyor.
Abi Bülent abi sen konuştun.
şey söyleyeyim tamam.
Ben Bülent Uslu'ya fatura
Sakince,
Şimdi o da bir iki dakika
göstermek zorunda mıyım?
sakince, sakince bir şey söyleyeceğim bak.
konuşsun abi.
Sakince lütfen rica ediyorum.
Arkadaşlar ben paramı topluyorum da fatura koyacağım.
Abi o da cevabını versin Bülent abi, sen
Para toplam koyacağım.
Sakince, sakince bir şey söyleyeceğim.
konuştun. O da cevabını versin abi.
Tamam. Sakin tamam. Bir şey söyleyeceğim.
Rica ediyorum Bülent abi.
Şimdi, şimdi tamam
Kapat mikrofonu.
Dur ben kapatayım, Bülent Bey fatura istesin, şey istesin.
söylüyorum, söylüyorum.
Onda her şey var.
Bir dakika.
Gökhan Hocanın şey yapmadı.
Sen mahkeme kuruyorsun. Sen mahkeme kuruyorsun. Şimdi bak bir saniye lütfen.
Bülent Bey hesap kapattıracak. Bülent Bey kapatmaya şunu aklı verecek.
Rica... Hayır, ben sana telif attığımı delikanlı gibi sana telif attığımı WhatsApp'tan yazdım.
Bülent Bey dışarıda bu aklı verecek. Sen delikanlı değilsin ki.
Bak dedim bu videona telif attım dedim.
Sen attın o ayrı. Şafak'ı niye attırıyorsun? Sana ne? Sana ne?
Şafak Malatya'ya insani bir şey yapmışım.
Niye mikserlik yapıyorsun? Niye mikserlik yapıyorsun?
sekiz saniyelik sekiz saniyelik videosu üzerinden algı yaptığın için ağrıma gitmiş.
Mikser Bülent. Mikser Bülent.
Diyorum ki bu YouTube senin.
Bana o zaman geleceksin diyeceksin ki delikanlı gibi.
Ha o da onu gelmiş burada dillendirmiş.
Algı yapıyorsun bu videoda. Delikanlı ol, Şafak'a bunu yapma diyeceksin. Şafak'a Play Store'dan git bul. Sonra bana git hesabı kapat diyeceksin.
Sen şimdi bir dakika Şafak Malatya hakkında iki sene boyunca hocamıza komisyoncu dedi diye bir dakika bir dakika bir dakika.
Miksersin. Sana ne Şafak dedi. Onu bağla. Onu